İlk sorumuz şöyle arkadaşlar. Yusuf Mart ayına ait yaprakları tek tek koparıp rastgele yere diziyor. Mart ayı ve içlerinden bir yaprak seçiyor. Rastgele seçtiği takvim yaprağının salı gününe gelen asal sayı olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Mart ayı arkadaşlar otuz bir günde tamamlanıyormuş. Şimdi gün sorularını da arkadaşlar hızlıca yazalım. Şöyle yazacağız. Bak, pazartesi, salı, da salıyı S yazalım. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi arkadaşlar bir tane böyle yazmamız yedi sekiz saniyemizi alır. Diyor ki bakın bir ayda şurada toplam otuz bir tane günümüz var. Lütfen tüm duruma dikkat edin arkadaşlar. Diyor ki rastgele seçtiği takvim yaprağını. Şimdi otuz bir günün tamamı bizim için tüm durum. Yani buradan seçeceğiz biz. Bir tane takvim yaprağı tüm durumu kısıtlamamış çünkü. Tüm yaprakları baz alıyoruz. E salı gününe gelen asal sayı. Salı gününe gelen asal sayı. Şimdi arkadaşlar biri pazarmış. Tamam. Burası pazarsa arkadaşlar biri. Buradan sonrasını nasıl yapacağız? Biz salıyla uğraşacağımız için arkadaşlar sayalım. Birden sonra ne geliyor? Şura, bu satırı boş bıraktım bakın. Pas geçtim. Şurası iki olacak, üç olacak. dört, beş, altı, yedi devam ettirmiyorum. Bir tane böyle yazın. Korkmanıza gerek yok. Şimdi bakın arkadaşlar üçten sonra yedi tane daha gün dönersek bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı bir de yedi. Dönersek yine ne olacak arkadaşlar? Salıya denk gelecek. Yani yedi eklersek on, yedi eklersek on yedi, yedi eklersek yirmi dört, yedi eklersek otuz bir. Soru ondan ayarlanmış arkadaşlar. Güzel. Şimdi demek ki salı gününe denk gelme ihtimali olan bir, iki, üç, dört, beş tane var. Fakat bu beş tane istemiyor. Diyor ki salı gününe gelenlerden asal sayı olma olasılığı. Şimdi asalları hangisi? Bakın istenen durumu da kısıtlamış. İstenen kısıtlanmış. Zaten olasılıkta bir konu yok. Olasılığın tüm durumuyla, tüm durumuyla istenenin kısıtlanmış soru tarzlarını anlarsanız olasılık bitmiştir arkadaşlar. Ne demek istiyorsun kısıtlanmaktan kastım? Şu. Bakın demiyor ki salı gününe gelen gelme olasılığı. Salı gününe gelme olasılığı ne olurdu? bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü otuz bir olurdu. Ama burada salı günü istemiyor.
İsteneni de kısıtlamış. Salı gününe gelip de asal olanı istiyor. Yani daha daha özeline indirgemiş. Bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Üç tane şansımız var. Tüm durumumuz kaç? Toplam otuz bir gün var arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Bakın bunlara iyi dikkat edin. Ben size burada gayri resmi bir örnek vereyim. Mesela diyor ki atıyorum A, ok A okulunda A okulunda yüz öğrenci vardır. Tamam, yüz öğrenci olsun. Diyor ki işte atıyorum tabii ki altı B sınıfındaki yirmi öğrenci arasından seçeceğimiz bir kişinin, tabii ki yirmi öğrenci vardır. Ne diyelim? Bunlardan bunlardan sekiz tanesi erkek olsun. Bu altı B'nin sekiz tane. Diyor ki sorumuz şu bak. A okulundan seçeceğimiz B sınıfındaki bir öğrencinin, ha, B sınıfından seçiyor. Tüm durumu seç yirmi. Seçilen kişinin kız olma olasılığı sekiz tanesi erkekse yirmiden sekiz çıkarttık. on iki tanesi de kız olur. Bakın olay bu. Ama kalkıp biz hemen burada yüzü gördük. Yüzü yapıştıralım. E burada da on iki tane kız var arkadaşlar. Tüm durum kısıtlanmış. Buna dikkat edin. Yoksa çok çok basit örneklerle uğraşacak değilsiniz yani. L G S hazırlanıyorsunuz. Burada da salı gününe gelen asal sayı. Salı gününü istiyor ama hem salı hem asal olsun istiyor. Çift talepte bulunmuş.